Bir aklın ürünüdür? Ya bir sus da dinle. Herkese saldırmak nasıl bir aklın ürünüdür?
Sayın Güler.
Siz kimi savunuyorsunuz, neyi koruyorsunuz?
Sayın Mengüllüoğlu, genel kurula hitap edin.
Ben nasıl konuştuğumu biliyorum. Birazdan çıkarsın adam nasıl konuşur gösterirsin.
Sayın Mengüllüoğlu.
Bizler bu ülkenin geleceğini tekrar inşa edeceğiz. Kadınlar, çocuklar korkmadan özgürce yaşayacaklar. Kimse gökkuşağı görünce paranoyalara kapılmayacak. En temel gereksinimlerimizi ithal etmeyeceğiz çünkü tarım alanları geri gelecek. Bu ülkenin üzerine çizdiğiniz kara çizgileri sileceğiz. Kara bulutları da dağıtacağız. Ve böyle bir ülkede yaşamanın ayrıcalığını siz de yaşayacaksınız, emin olun. Fakat yaşarken o sırada nerede olacağınızı iktidarınız boyunca yaptıklarınızın sonucu belirleyecek. Onu da yeniden inşa edilecek hukuk sistemi ve gerçekten bağımsız olan yargı belirleyecek. Haklarını savunmak için sokakları dolduran, iktidarın ve kolluk güçlerinin saldırısına rağmen geri adım atmayan, İstanbul Sözleşmesi için direnen kadınları, Suruç için direnen gençleri ve bugün Soma Meydanı'nda bizleri izleyen işçi mi patron mu diye soran Somalı maden işçilerini selamlıyorum. İşçi sınıfının en önemli önderlerinden Türkiye İşçi Partisi kurucusu ve DİSK'in kurucu başkanı Kemal Türkler'i katledilişinin ölüm yıl dönümünde saygıyla anıyorum. Ve soruyorum. Bir ülkede savaş çıktığında neler yaşanıyor hiç dikkat ettiniz mi? İlk olarak kadın, çocuk, genç, yaşlı demeden insan hakları ihlalleri yaşanıyor. Savaş karşıtları, muhalifler vatan haini diye yaftalanıyor. Havaalanlarının pistleri yok ediliyor, su kaynakları kirletiliyor, tarım alanları kullanılamaz hale getiriliyor, ormanları yakılıyor, tarihi eserleri, ören yerleri yok ediliyor. Kültürüne, sanatına, edebiyatına saldırılıyor. Medya ele geçirilip basın özgürlüğü ortadan kaldırılıyor, gazeteciler tutuklanıyor, halk kutuplaştırılıyor, ekonomi çöküyor, sermaye sınıfı destekleniyor, ülkenin tüm kaynakları ulusal ve uluslararası sermayedarlara peşkeş çekiliyor, devlet yönetiminde söz sahibi olan çeteleşmiş güç odakları oluşuyor. Sizin iktidarınız döneminde bunların hangisi olmadı bu ülkede? Hiçbiri. Kadın çocuk cinayetleri ve istismar artmadı mı? Avukatından öğrencisine, sanatçısından düşünürüne, siyasetçisinden sivil yurttaşına kadar iktidara muhalif herkes türlü bahanelerle tutuklanmadı mı? Atatürk Havalimanı kapatılıp pistlerine inşaat yapmadınız mı? Derelere santral yapılmasına izin verip suları kirletmediniz mi? Yakılan ormanlık alanlara otel yapılmasına izin vermediniz mi? Villalar inşa ettirmediniz mi? Tüm medya ele geçirilip basın susturulmadı mı? Gazeteciler tutuklanmadı mı? 18 yılda aldığınız kararlarla ya da teslim ettiğiniz kişilerle ekonomiye can çekiştirmediniz mi siz? Peki var olan sermaye sınıfını güçlendirip yandaş sermaye sınıfı yaratıp ihya etmediniz mi? Bunların ve uluslararası sermayedarların ülkeyi talan etmesine göz yummadınız mı? Devlet yönetimine çeteleri de mi sokmadınız?
Soruyorum, 18 yılda bunların hangisi olmadı? Bak, lafı eğip bükmeye gerek yok. Siz resmen bu ülkenin emekçi halkına savaş açtınız. Öyle iddia edildiği gibi yarısına falan da değil ha. Size oy verenler dahil bu ülkenin alın teriyle geçinen bütün halkına savaş açtınız. İttifak kurduğunuz sermayedarlar hariç her şeye düşmansınız ve bu düşmanlığı savaşı ifşa eden, karşısında duran, mücadele eden herkesi sindirmeye çalışıyorsunuz. Merak ediyorum 2 gündür. IŞİD tarafından katledilmiş 33 genci anmak isteyenlere niye saldırır bir devlet ve kolluk güçleri? Vahşice ve canice katledilmiş bir kadını anmak isteyen, sesi olmak isteyen kadınlara niye saldırır? Niye saçlarından tutup sürükler? Niye gözaltına aldırır? İnsan, ya bir sus da dinle. Çocukların istismar edilmesine, tren katliamının sorumlularının bulunmasının istenmesine, yüzlerce kişinin madende can vermesine, insanların meydanlarda bombalarla katledilmesine ses çıkaran, hesap soran herkese saldırmak nasıl bir aklın ürünüdür?
Sayın Güler, müdahale etmeyin konuşmacıya. Sayın Mengüllüoğlu, siz genel kurula hitap edin. Sayın Güler, Sayın Güler, Sayın Güler, Sayın Güler,
Siz kimi savunuyorsunuz?
Sayın Mengüllüoğlu, genel kurula hitap edin.
Neyi koruyorsunuz? Ben nasıl konuştuğumu biliyorum. Birazdan çıkarsın, adam nasıl konuşur gösterirsin.
Sayın Mengüllüoğlu, genel kurula hitap edin lütfen.
Şimdi gündemde ne var?
Sayın Güler.
Şimdi gündemde ne var? Sosyal medyayı ve dijital her türlü platformu iyice baskı altına alabilmek için komisyon kurulması ve belki önümüzdeki hafta bununla ilgili yasa çıkarılması. Neden? Çünkü bu saydıklarımız ve bu ülkede yaşanılan daha birçok şeyi hepimiz sosyal medyadan öğrenebiliyoruz. Başka bir yerden öğrenemiyoruz. Çünkü insanlar sosyal medyada tepki gösteriyor. Çünkü insanlar sosyal medyada örgütleniyor, size hesap sormaya çalışıyor. Tabii doğal olarak hoşunuza gitmiyor. Niye gitsin? Örneğin sosyal medya olmasa, istediğiniz gibi müdahale edebilseniz ne olurdu? Çorum Müftülüğü'nün kocanız size vurursa suçlayıcı konuşmayın, yanından uzaklaşın, sevdiği şeyleri yapın, çay içerken sakince neden vurduğunu sorun dediğini öğrenemeyecektik. Bakın ben uyarmış olayım. Tarihte hiçbir iktidar yok ki halka karşı giriştiği savaşı kazanmış olsun. Emin olun, bizler bu ülkenin geleceğini tekrar inşa edeceğiz. Kadınlar, çocuklar korkmadan özgürce yaşayacaklar. Kimse gökkuşağı görünce paranoyalara kapılmayacak. En temel gereksinimlerimizi ithal etmeyeceğiz. Çünkü tarım alanları geri gelecek. Ormanlar tekrar yeşerecek. Dereler yine gürleyecek. Bu ülkenin üzerine çizdiğiniz kara çizgileri sileceğiz. Kara bulutları da dağıtacağız. Ve böyle bir ülkede yaşamanın ayrıcalığını siz de yaşayacaksınız, emin olun.
Toparlayalım Sayın Atay.
Fakat yaşarken o sırada nerede olacağınızı iktidarınız boyunca yaptıklarınızın sonucu belirleyecek. Onu da yeniden inşa edilecek hukuk sistemi ve gerçekten bağımsız olan yargı belirleyecek.